Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar altın anahtar ve kristal anahtarları açacağız artık biriken. KVK'mız geliyor biliyorsunuz. KVK gelmeden önce bunları açıp en azından çıkanlarla işte ekipman olsun, komutan olsun onları halletmek istiyorum. Onun için video eşliğinde sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. İnşallah beklediğim sayıdaki çağ çağa ulaşırsam da çağ çağa en fullemeye yakın olan komutanım. Burada birazdan da kontrol ederiz kaç günde fullleyebildik veya çoğu komutanı full'e yaklaştırdık, onu da göreceğiz. Şimdi ufaktan geçelim. Kullan diyelim şöyle hemen hızlı bir şekilde şunu açalım. Yavaş yavaş videomuza geçelim. Eğer çağ çağda fullenirse burada hep beraber hem de çağ çağının bir yetenek ağacını ben 60 level'a çıkartacağım çağ çağı ve yetenek ağacını yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde nasıl yani en hızlı komutan biliyorsunuz çağ çağ alıyor neredeyse öne koyduğunuzda. Onun yetenek ağacını da hem yapmış olacağız beraber. Şöyle hemen şehrin içine girelim. Buradan açmaya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak direkt ben hızlı bir şekilde gümüş anahtarlarımızı açacağız. Gümüş anahtarlar dediğim gibi zaten çok fazla beklentiye girmeyin. Bunlar neyinize yarar? Dediğim gibi her zaman KVK'larda komutan takasları falan oluyor ya. Onlarda falan güzel işinize yarayacak. Bunları takas edersiniz orada. Burada çok bir üzerine durmayacağım. Hızlı bir şekilde ilk olarak altın anahtarları sonra kristal anahtarları toplu bir şekilde açacağız. Şimdi altın anahtarları 550 tanesini toplu bir şekilde açalım. Umarım dediğim gibi yeterli sayıda çağ çağa gelir. Tam kaçtı bilmiyorum ama 20-30 arası bir şey lazımdı herhalde bana da. Bunu da hızlı bir şekilde açıp inşallah beklediğimiz sayıya ulaşırız ve hızlı bir şekilde hemen komutanımızı fulleriz. Evet. Hadi bakalım açılmaya başlansın. Şöyle hemen hızlı hızlı açılıyor. Evet. Şimdi 550 anahtar açtık değil mi? 550 anahtarda bakalım ne kadar ne kasmışız onlara bakalım. Şimdi 100 civarı bir altın yıldızımız geldi. Bu bizim için iyi bir şey. 100 civarı altın yıldız. Bunlar tabii komutanları kasmakta önemli bir nokta. Oyunun ilk başlarında tabii zorlanabiliyorsunuz bunlar kasmakta ama sonrasında biraz daha kolay kasılabiliyor. Komutanları zaten fulllemek çok hızlı fulllemek kolay olmadığı için de bir süre sonra elinizde birikebiliyor arkadaşlar. Evet, gene epik komutanlardan bol bol atmış gördüğünüz gibi. Zaten yeni komutanımız da Gürcistan Kraliçesi Tamar da bayağı atmış. Burada zaten benim çok şeylerle bir işim yok, epiklerle. Burada bakmamız gereken nokta efsane, yani efsanevi komutanlardan ne kadar atmış. Evet. Şimdi baktığımızda Ragnar atmış. Güzel. Mulan atmış 15 tane. 26 tane ondan atmış. Toplayıcı komutanlara baktığımda gene şu şey düzeyine göre biraz daha iyi attığı sayı. Burada mesela 20 çağ burada, 15 çağ burada. Muhtemelen 35 tane çağ yetiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Fulllemeye. Burada mesela Martel full 49 tane Martel atmış. Normalde full olmasa bu kadar belki atmayacak. 20 tane LG atmış. Şöyle kafadan kabataslak hesaplarsak arkadaşlar. Şurası 50 ediyor. 65, 70, 80, 90 desek 120, 30 daha 150, 160, 180, 180 diyorum, 170. Şurayı 30 desek 200, 210, 210'dan sonra da şurası 40, 250, 50 daha 300, 30 daha 330. Ya 550 anahtarda 330 altın kafa iyi yani oran olarak baktığınızda. Dediğim gibi yarısından fazla attıysa, mesela 500 anahtarda 250 tane attıysa güzeldir. Yani onun üstü güzeldir. Onun için güzel bir miktar attı. Şimdi birazdan kristal anahtarlarımızı da yapalım. Sonra komutanlara geçelim. Kristal anahtarlar biliyorsunuz ki ben şeyden beri biriktiyordum. Bu güncelleme geliyordu arkadaşlar. Güncellemede kristal bu şeyden sandıktan düşen ödüller biraz daha iyileştirilme falan olayı vardı. Onun için bayağı bekletmiştim. 652 tane birikmiş. Bakalım gerçekten de beklentiği kadar güzel ödül çıkacak mı? Ben de uzun süredir açmıyordum. Yani o update'ten sonra hiç açmadım. Bakalım bunlar da bize neler verecek. Bu da önemli benim için. Çünkü hani epiklerde falan hani taslak özellikle lazım. Evet, baktığımızda çok iyi bir şey attı mı diye bakarsak yani böyle ağam şaham uçuk böyle bir şey atmadı. Mesela bir tane mor attı, 20 tane mavi attı. Yani bunlar toplamda 5 tane mor attı diyebiliriz. Böyle çok uçuk rakamlar at değilmiş. Demek ki yani böyle mükemmel rakamlarda atmıyor baktığım kadarıyla. Mavilerle ve yeşillerle çok işimiz yok zaten. Yani benim asıl işim morlarla. Morlarla da ne? Mesela şu altın çağ misal şeyin okçunun savunma veren silahı kritik attırmak için biz kafalık geldi bir tane. İki tane diriliş geldi. Diriliş setinin. Güzel. Bunlar tek tek gelenler yok herhalde. Böyle toplu halde geliyorlar artık. Onun harici başka yani şunlar normaller herhalde. Bunlar normal olanlar. Evet, burada en azından bir tane de piyade için kafalık atmış. İki tane de süvari silahı. Ya 600 küsür tane sandık açtık. Baktığınızda da böyle yani demek ki çok uçuk şeyler beklememek lazım. Yani böyle çok uç noktalarda böyle ekipman malzemesi atmıyor. Efsanevi zaten atmadı. Efsanevi yok. Sadece destansı ve malzemeler de aynı şekilde maksimum destansı, o da tek tük atıyor. Hala böyle çok droplar mükemmel değil gördüğüm kadarıyla. Şimdi bakalım komutanlarımızı fullleyebildik mi? Şimdi Frederick'e bir skill gelmiş. Frederick'in bunu da yükselttiğimizde keşke şuna gitse daha iyiydi de. Yani 79 heykel sonra da Frederick'imiz full olacak. Mesela son skilline düştü. Çağ çağ fullenmiş gözükmüyor. Niye gözükmüyor? 2 heykel. Bunu da ben basarım ya artık. Bunu da ben basarım artık. Yani o kadar da basarız. İki heykelini basalım. Hem videonun şeyine de yetenek ağacımızı da yapmış olalım. Evet. Çağ çağımız fullendi arkadaşlar. Şöyle. Buna altın anahtarla fullledik. Herhangi bir yani ekstra şey basmadım. Hani kendi kendime. Başka böyle yükseltilecek komutan var mı? Ona hızlıca bakayım.
Evet, Ragnar var. Onu da hemen iki skill atabiliyoruz herhalde. İlk skillini açmış olduk. Güzel. Şimdi gelelim Cao Cao'nun yetenek ağacına arkadaşlar. Şimdi Cao Cao'yla hızlı bir şekilde önce level'ını halledelim. Daha sonra hızlı bir şekilde ben hızlı bir şekilde bunu fullleyeceğim. Daha sonra sizlerle beraber güzel bir yetenek ağacı yapalım. Zaten gördüğünüz gibi yani elimde şu anda en aşağı çok rahatlıkla 3-4 hatta 4 komutan 50 oldu. Biz hala basıyoruz. Hemen şu level'ı da halledelim. Kitapta zaten bol bol var. Onlara da hızlı hızlı basarak halledeyim. Dediğim gibi elinizde bir süre sonra çok birikiyor arkadaşlar. Yani yıldız konusunda çok sıkıntı çekmezsiniz. Sıfırdan dediğim gibi elimde en az sıfırdan 600-650 civarı bir şey harcanıyor. 4 tane komutan falan rahat fullleyecek kadar şeyim var. Evet, son şeylerini de basalım. Hemen oyun size dayatıyor tabii para şeyini. Bu tabii biraz uzun sürüyor. Bunu basarken bir yandan da sohbet edelim. Cao Cao şimdi neden 60 yapıyorsun derseniz de şöyle rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki yani farm kesmek olsun, bir yere hızlı gitmek olsun, ne bileyim işte e, hızlı bir şekilde bir yerde hareket etmek gerekiyor olsun. Hepsinde kullanılıyor. Hala kullanılan bir komutan olduğu için fullüyorum arkadaşlar. Zaten elimde de dediğim gibi yeteri kadar yıldız var. Zaten önünde 60 yapmayı bekleyen yani fullleyecek bir komutan belki bir iki tane komutan fulllerim. Ondan sonra onlara zaten yeter. Şimdi bir KVK'da atlatacağız Fetih sezonuna kadar. O zamanına kadar şey gelir. Hızlı bir şekilde devam. Aslında şunu oyun şey yapsa keşke ya. Böyle 2 saat bize bastırıyor. Dese ki mesela kardeşim 300 heykel, 300 yıldız ver, bitirelim işi. Yani size tek tek bastırıyor. Ya istediğiniz kadar hani bazen diyorsunuz ya arkadaş şans şans. Yani çok da aşırı bir fark etmiyor. Genelde toplamda 650 ortalama hep 650 yani. Ne aşağısı ne fazla yukarısı oluyor. Sıfırdan fulllemek.
En zoru da tabii son yıldız. Evet. Şu an elimde gene 3 tane komutanı fulleyecek kadar şey var. Şimdi yetenek ağacına gelelim. Ben bu yetenek ağacını daha önceleri çok şey kullanmadığım için şey yapmıştım. Bunu direkt ben sıfırlayacağım. Elimde de 33 tane birikmiş maşallah. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu hizadan yukarı gideceğim. Şuraya kadar. Bunu evet diyeceğiz. Şimdi burada zaten intikal hızı var gördüğünüz gibi. Onun için direkt ben buraya kadar gidiyoruz. Burayı da üçledik. Şimdi gelelim şuraya. Burayı da yapıyoruz. Fullüyoruz şöyle. Bunu da şuraya gene intikal hızı olduğu için 2 tane veriyoruz. Yani altlar çok şey değildi. Yani şuradaki toplamdaki gelen yerlerden gördüğünüz üzere bayağı gene şurada bir intikal hızımız var. Bunu da hızlı bir şekilde yukarı kadar çekiyoruz. Mesela şurada bakın 6 burada, 3 burada, 6 da burada 12 ve 19 şey 15 şeklinde buradan ekstra alındı. Şuradan şimdi gelelim hareketlilik kısmına. Hareketlilik kısmında arkadaşlar gene şuraya kadar yani intikal hızını arttırıyor komutanın. Ben hani hızlı bir şekilde hem size göstereceğim ki boşuna zaman harcamayın. Şuraya bir iki tane veriyoruz. Çok da fazla başka vermeye gerek yok. Buraya fullüyoruz arkadaşlar şuraya kadar. Burada gene bir komutan kıtaları yapıdan ayrıldıktan sonra gibisinden güzel bir %60 bayağı böyle motor noslanır ya araba böyle hop hızlı bir şekilde ilerlemek için. Ve şurada da kıtaların intikal hızını %6 arttıran yükselttiğimizde kısma da vererek buradaki kısımları da doldurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim barışı koruma kısmına. Şimdi buralarda da hem barbarlara ekstra şey var hem de şurada da %9 intikal hızı verecek kısım var bize. Burayı böyle veriyoruz ve verdik intikal hızı veren kısma kadar bir yeri fazla mı verdik? Ha, şeyleri basmadık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şimdi şunu fullemedim ki. Diyorum ki eksik olmaması lazım. Hayret diyorum. Bunu hemen 60 yapacağız tabii. Biraz 60 yapmadan eksik kalıyor puanımız. Evet, şunu da verdik mi? Bu da tamam. Şu an şuraya yükselt diyoruz. Evet diyoruz. Şurayı da iki kere verdikten sonra burayı da fulllemiş oluyoruz. Yani baya baya buradan da ekstra ekstra hızlar aldık. Bir de diğer tarafsız birimlere yenince ekstra şey veriyor. Sadece şu şey kısmına vermemiş olduk. Bir de şu mesela barbar kesmede de bizim işimize yarayacak. Yani 10 maliyet düşürüyor. Mesela 50 değil de 40 at keseceğiz. Hem orada kullanabileceğim bir çağ çağı barbar keserken hem farm falan keserken kullanabileceğiz. Şimdi zaten mesela şu takıyı da takalım. Benim normalde kullanmadığım bir hmm, Şurada Cao Cao'muz. Şu takıyı da taktığınızda şu var bakın. Bunu da kritik attırsanız biraz daha tabii fazla verir. %5 de buradan geliyor. Şöyle hızlı bir şekilde T1 ile özellikle nasıl gittiğini şöyle bir gösterelim arkadaşlar size. Şuraya bir takviye diyelim mesela. Ama bütün şeyler dışarıda. Şimdi yakınlarda var mı çekebileceğim bir şey? Hem hızını görmüş olalım. Sonra tekrar atarım ben bunu. Hem şöyle bir hızını da test etmiş olalım arkadaşlar Cao Cao'muzun. Ben normalde Belisarius falan hani öyle kullanıyordum. Cao Cao'ya yani heykel basmak çok mantıklı değil. Ya ben size öyle söyleyeyim. Altın anahtardan fullerseniz fullersiniz. Ya onun harici dediğim gibi yani birçok komutanı altın anahtardan bir yerden sonra fullleyebilirsiniz ama artık eskiye göre altın anahtar da çok düşüyor. Hem hızlı bir şekilde size şeyi de göstereyim mesela LG'nin durumunu da göstereyim. O da herhalde son, bakın son 80 burayı doldurduğumuzda 40, 37 heykel sonra mı 47 heykel sonra mı orada o da bitiyor. Şimdi şuraya takviye diyelim. Bakın çıkış hızını dikkat edin. Baya baya artık yanına da misal Inamoto'yu verelim. T1 ile çıksın bir de. Baya yani gözle görülür bir hız olacak. Şu koşuşa bakar mısınız arkadaşlar? Şehirden çıkınca olayı var ya bir de. Ondan dolayı şunu hemen şimdi geri alalım. Bakın gene hızlı bir şekilde. <laughs> Gelsinler de yakalasınlar. Yani şimdi bunun için şeyde kullanılabilir bu komutan. Hem yetenek ağacını da sizlerle paylaşmış oldum bu videoda bunun vesilesiyle. Komutan da fullledik. Evet, kaç günlük girişimiz var derseniz de 1200'e yakın gün oynamışız. Yani neredeyse artık <laughs> 4. yıla şey yaptık yani dayadık, merdiven dayadık. 4. yıla yaklaşık 3,5 yıl diyelim kısadan. Oyun anca şimdi mesela altın anahtardan çağımız fullendi yani. Siz de eğer 3-3,5 yıl <laughs> oynarsanız oyunu 4 yıl oynarsanız sizin neden fullenmesin diyeceğim böyle artık insanlar güler yani. Ne diyecek bir şey yok. Bu oyunda gerçekten eskiden mesela komutan kasmak çok zordu. Çok sıkıntılıydı biliyorsunuz. Şimdi altın anahtar biraz daha çoğaldı. Belki 3,5 olmaz da 3 senede kasarsınız yani. Evet, video bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. En azından çağ çağ içinde bir yetenek ağacı paylaşmış olduk sizlerle. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.